Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birkaç bebek giydireceğiz. Burada üç tane elbisemiz var. Bu elbiseyi ben kendim yaptım. Burada da e, bir tane daha elbisemiz var. Burada da bir tane daha. Şöyle değişik bir elbise. Bunu ben kendim yaptım dediğim gibi. Böyle yeşil kocaman e, nedir onun adı, yapraklar vardı. Ben de ondan yaptım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup şurada gösteriyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birincisi bu. Şimdi burada bir yapıştırıcılar var. Burada da arkasında burada iple bağladım ben. Şurada bir sıkıntı var galiba. Orayı da halledelim bir, bir dahakine. Burayı bu, burada bir buradan açılıp kapanıyor mu diyeceksiniz. Hayır, bu tek kullanımlık. Bir kere giyinebiliyor. O da şimdiki giyinmesi. Evet. Şimdi şu yapıştırıcıları alacağım. Kemerinin süsleri bunlar. Aldım bebeğimiz. Aslında böyle de güzel durdu. Şimdi ben bunu açacağım. Sonra diğer kıyafetlerden bunu giydirelim. Ya da bunu en son giydirelim, bunu giydirelim. Hemen ben açıp geliyorum. Arkadaşlar ben çıkartıp e, giydireceğim dedim. Giydirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci kıyafetini giydirdik. Bu kıyafet daha güzel oldu galiba. Dur şu şekilde şöyle bakayım. Evet, bence daha güzel oldu. Ama yeşil daha güzeldi galiba. Hiç karar veremedim. Hepsini yapalım, öyle karar vereceğiz. Burada bir şey olmuş ama öyle süs gibi duruyor. Neyse. Şimdi pembe kıyafet ve en son kıyafeti geçelim. Evet arkadaşlar, bunu da giydirdim. Şöyle şu tarafta gösterelim. Bunu isterseniz bakın şuradaki desenler var burada. Bunları yapıştırarak da süsleyebilirsiniz. Ben böyle giydireceğim. Böyle daha güzel oldu. Sizce hangi kıyafet daha güzel oldu? Bu mu? Tabii bu tek kullanımlık olduğu için bozuldu. Ama neyse. Burada hatta bir yaprağı da düştü. Bu kadar yaprak değildi arkadaşlar. Bu daha büyüktü. Kocamandı. Şu kadar bir şeydi. Şimdi dura dura küçüldü bunlar. Neyse. Şimdi e, bu arada alttaki yorumları e, nasıl açıyoruz? Onu da söyleyebilir misiniz? Kuzenler, kuzenlerim. Kuzenlerim, teyzelerim, abilerim. Söylerseniz çok mutlu olurum. Bu arada Barbie'nin size söylemek istediği bir şey var. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Buradan selamlarınızı gönderiyorum. Görüşürüz. Evet, Barbie de dedi. Şimdi vedalaşma zamanı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.